Herkese merhaba, ben Murat Başaran. Evet, Türkiye çok büyük bir felaket yaşadı. Deprem çok fazla can aldı ve çok fazla insanı şu an yaraladı. Hem maddi hem manevi olarak çok üzüldük. Evet, şu an hepimiz bu konu hakkında seferber olduk. Kimimiz sahaya gitti, kimimiz telefonla, sosyal ağlarda birbirleriyle, evet, ihtiyacı olanları buluşturdu. Yardım isteyenin çığlıklarını birbirine ulaştırdı. Jeneratör götürdü, yiyecek götürdü. Kendi gitti, bir tuğla aldı. Evet, çalıştı, çabaladı ve en güzel şeyi yaptı. Birliği, beraberliği, bütünlüğü sağladı. Evet, herkesin, eminim herkesin bir desteği oldu. Bundan çok eminiz, milletçe eminiz. Hatta o kadar desteğimiz o kadar büyüktü ki dünyanın farklı ülkeleri bile kayıtsız kalamadı. Onlar da geldi, onlar da destek oldu. Ben buradan desteği olan, maddi manevi desteği olan herkese ama herkese, Türkiye'de olan, olmayan, yurt dışında olan tüm ülkenin bize çığlıklarımıza, taleplerimize karşılık veren herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, biz de Anka Eğitim Kültür Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği olarak kendi WhatsApp ve Telegram gruplarımızda yaklaşık 20.000 kişi içerisinde ihtiyacı olan herkese, ihtiyacı olan ve ihtiyaç sahibine ulaşmak isteyen herkesi birbirleriyle buluşturduk. İstekler oraya yazıldı ve yardım etmek isteyen, ulaşmak isteyenler orada onlara hızlıca bir cevap verdi. Umarım inşallah biz de bir şeylere vesile olmuşuzdur. İnşallah can kurtarmaya sebebiyet vermişizdir, vesile olmuşuzdur. İnşallah bir aç olan bir insanın karnını doyurmuşuzdur. Yol göstermişizdir. Evet, bu bakımdan derneğimizin yönetim kurulunu ben teşekkür ediyorum kurulumuza ve gönüllü olarak derneğimize katkıda bulunan üyelerimize ve takipçilerimize ayrıca çok teşekkür ediyorum. Çünkü onlar gece demedi, gündüz demedi, devamlı evet iletişimde oldular. An ve an o kardeşlik bağını kurdular.
Ve koştular. Evet, bazı insanlar İstanbul'daydı, Ankara'daydı, depremin olmadığı bölgedeydi. Hep bir şeyler yapmak istiyordu. Ama sahaya gidemeyenler de vardı. Ama onların da ulaşacağı kişiler vardı. Destek olacak kişileri vardı. Biz onu sağlamak istedik özellikle. O yüzden gruplarımız çok güzel, çok hızlı bir şekilde aktif olarak çalıştı. Evet, biliyorsunuz birçok dernek, birçok devlet kurumu yarıştı hayat kurtarmak için. Herkes kendince en güzelini yapmaya çalıştı. Evet, şimdi deprem, afetler dünyanın her yerinde oluyor. Bu sefer çok büyük bir afet oldu. Şimdi önemli olan bu afetin yaraların sarılması. Ve yaralar sarılırken tabii ki herkesin bir desteğe ihtiyacı var. Yani bir merhaba demeye, bir nasılsın demeye, hayatın günün nasıl geçiyor demeye, neye ihtiyacın var diye sorulmaya ihtiyaçları var. Evet, bazı duygular işte burada ortaya çıkıyor. O yalnızlık, kimsesizlik, acizlik durumlarında uzatılan her el bir anlam ve değer taşıyor. Hani derler ya o gün bugün diye, işte o gün bugün oluyor. Evet, biz de dernek olarak, ben Murat Başaran ve yönetim kurulu olarak afet bölgesinde tabii ki bu gerek olay anı, gerek olay anından sonraki dönem için bir takım çalışmalar yürütmekteyiz. Evet, insanların yaşam enerjisi için bir enerji çalışmasına ihtiyacı var, motivasyona ihtiyacı var. Tabii ki bunların da bir şekilde organizasyonu olması gerekiyor. Bu bakımdan uzaktan Instagram'da, Zoom'da, Google Meet üzerinden canlı olarak bir toplu meditasyon çalışmasına girişeceğiz. Ve interneti olan, telefonu olan herkes o an oraya bağlanacak, kulaklığını takacak ve o meditasyonda her zaman yapacağımız bu meditasyon çalışmalarında kendileri de yer alacak. Evet, hayatın hiçbir anını kaçırmamak lazım. Rabbim bize bu felaketi verdiyse bundan da bir takım mükafatları da almamız gereken dersleri de alacağız ve hayatımıza yaşadığımız için de şükredeceğiz. Evet, tekrar elini taşın altına koyan, uzaktan, yakından destek veren herkese ben teşekkür ediyorum. Mucizemiz diyorum hep böyle bol olsun, daim olsun. Bizler her zaman için mucize ötesiyiz. Durdurulamazız. Başaranız. Güçlüyüz.
Fark ederiz. Ben de fark ederim. Sevgiyle, tebessümle, neşeyle, coşkuyla alır, kabul ederim. Sen de durdurulamaz ol, fark et, başaran ol. Kodlandın, mühürlendin.